Şimdi Ormanya'da benim en sevdiğim hayvanlardan biri lemurları ziyaret edeceğiz.
İzleyiciler, en sevdiğim hayvanlardan biri artık lemur oldu.
Lemur oldu. Evet Yakupcan, sen dünyayı gezerken bu hayvanları hep görüyordun. Şöyle bakın.
İzleyiciler ben...
Çok tatlılar. Nasıl da meraklı gözlerle bize bakıyorlar. Lemurlar, nasılsınız? Of, kuyruklarına bayılıyorum ben bunların bu arada. Kuyrukları çok güzel. Siyah beyaz renge sahip ve kırçıllı böyle, bakar mısınız? Selam. Anavatanları aslında bu güzel lemurların Madagaskar. Madagaskar anavatanları. Aslında orada yaşam sürüyorlar ama aa! Ve e, bizim ülkemizde Ormanya'da da görmek mümkün. E, kalabalık şekilde yaşam sürüyorlar. Aynı maymun gibiler. Zaten bir tür maymunlar e, ve en gürültücü primat türlerinden biri. Yaklaşık on sekiz yıl kadar yaşam sürüyorlar ve çok tatlılar. Yakupcan. Ay nasıl, nasıl ses çıkar?
Yok yok, elinden alabilirler. Elinden alabilirler. Hiç problem değil.
Öyle mi?
Aynen. Hiçbir şekilde zarar vermiyorlar.
Evet, bakın şu anda elimizle besliyoruz bu güzel lemurları. Ah, çok tatlılar.
Olmaz.
Aa, elimi tuttu, inanmıyorum. Ah, ah, bırakmıyor parmağımı. Bunlar hep böyle beni bırakmazlar.
Olmaz.
Çok güzel bir duygu.
Olmaz.
İnanmıyorum. Yakupcan, elinle verdin. Çok keyifli gerçekten. Bakın Madagaskar şu anda Ormanya'da, Kocaeli'de. Çünkü o ülkenin en önemli sembollerinden biri bu güzel hayvanlar. Ee, bir sürü türü bulunuyor. Aslında yavaş yavaş nesli de tükenmekte olan hayvanlar. Ama Ormanya'da hala bu nesli korumak için bakın bu güzel hayvanlar burada yaşatılıyor. Hem de doğal ortamlarında.
İzleyiciler, vallahi İzleyiciler, artık benim en sevdiğim hayvanlar listesindeki bütün, birinci sıradaki hayvan lemur oldu.
Lemur oldu değil mi Yakupcan? Çok tatlılar.
İzleyiciler baksanıza şunun tatlılığına ya.
Yok, kalmadı. Kalmadı lemurlar. Siz çok tatlısınız.
Hepsini yediniz oburlar.
Evet, hepsini yediler Yakupcan. Hadi onları artık evlerinde bırakalım ve diğer hayvanları görmeye gidelim. Şu develerin güzelliğine bakar mısınız? Şu anda alpaka develeriyle yan yanayız. Güney Amerika'nın olmazsa olmazı, özellikle tüyleri için beslenen çok tatlı ve çok güzel hayvanlar.
Ay keçim benim.
Bakar mısınız?
Ay keçim benim.
Çok sosyal hayvanlar, onu söylemek istiyorum.
Oy.
Aileyle beraber genelde yaşıyorlar ve karşımda da şu anda sevimli bir aile var. Yakupcan, sen o keçileri boş ver de şu alpaka develerinin güzelliğine bak.
Aynen aynen çok.
Bunlar var ya, yünleri çok önemli. Özellikle Güney Amerika'da Ant Dağları bölgesinde orada yaşayan yereller bu hayvanları etinden, sütünden, butundan, tüyünden, her şeyinden istifade ediyorlar.
E, dilleri çok kısa olduğu için otların üst kısımlarını yiyorlar, otçul hayvanlar ve gerçekten çok da zararsızlar ve çok şaşkın bakıyorlar bana karşı.
Ve çok da tipsizler.
<laughs> Yakupcan, onların tüyleri öyle diye şu anda sana tipsiz geldi.
İzle. Anne, anne.
Kesilince var ya çok güzel oluyor. Hele yavruya bittim, yavru çok güzel. Gel annem, gel annem kaçma.
Anne.
Yakupcan bir bebek var orada senin gibi.
Evet. Ayaklarından görebiliyorum.
Bizim bildiğimiz develerden çok farklı alpaka develeri. Hörgüçleri bulunmuyor. Daha küçük bedenleri var. Daha minikler ve yaklaşık elli beş kiloya kadar, seksen beş kiloya kadar en büyükleri çıkabiliyor.